Eflatun renginin spiritüel anlamı nedir sevgili arkadaşlar? Eflatun rengi spiritüel anlamda uyanışla alakalıdır. Yani bir şeylerin farkına varmakla alakalıdır arkadaşlar. Kendi yeteneklerinin farkına da varabilirsin. Spiritüel anlamda her insan değerlidir. Çünkü hepimizin bir yetenekleri var. Bak İbrahim Tatlıses hayatına baktığımız zaman adamın sermayesi ses değil mi? Bak ben biraz konuştuğum zaman sesim kısılıyor. İbrahim Tatlıses böyle yükseklere çıkıyor. Tiz sesiyle oralarda dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. İnsanı kendine hayran bırakıyor. Yani böyle adam sesiyle zenginliğini oluşturdu. Yani gerçekten çok zengin bir insan değil mi? Onu tanıyoruz, meşhur oldu, çok para kazandı. Yani herkes belli başlı yeteneklerle. Bugün Mbappe olsun, Ronaldo olsun futbol yeteneğiyle, topu kontrol topa vurmasıyla, kimisi oyunculuk yeteneğiyle, kimisi sempatikliğiyle. Yani yaratıcı kimseyi boş bırakmamıştır arkadaşlar. Herkese hayatta kalması için, geçimini sağlaması için bazı yetenekler sunmuştur. İşte Eflatun renk bu yetenekleri insanın kendisini tanımasıyla beraber arkadaşlar kullanılabilirsiniz, manipüle edilebilirsiniz, hakkınız yenebilir. Bunlara karşı uyanık bir bilinç geliştirmenin de rengidir sevgili arkadaşlar. Bir şeylerin farkına varma ve kendini kullandırtmaya son vermektir arkadaşlar. Yani özgürleşmektir. Kendi değerinin farkına varmaktır. Bugün insanların yirmi birinci yüzyıl insanların özellikle en büyük şeyi kendini hakir görmesidir, değersiz görmesidir. Hayır, aynaya baktığınız zaman diyeceksiniz ki ben çok değerli bir insanım arkadaşlar. Eflatun mavi ile beraber bilgeliktir. Ama eflatun renginin spiritüel anlamı içsel bilgeliktir arkadaşlar. Kendi değerinin farkına varırsın. Etrafında olan bitenin farkına varırsın. Birileri zengin yaşıyor, ben neden zengin yaşamıyorum diye sormaya başladığın anlardan biri de olabilir arkadaşlar. Yani ben ondan daha yetenekliyim, daha zekiyim, ben neden ondan daha fazla para kazanamıyorum? Kendi değerinin farkına varmaktır. Hiçbir insan değersiz değil. İyi insan vardır, kötü insan vardır. Ama hepimiz belli başlı yeteneklere sahibiz. Bugün dünyaya her insan, kimisi ses güzelliği yoktur, harika kitaplar yazar, harika şarkı sözleri yazar. Herkes, yani o eflatun rengi arkadaşlar içsel bilgelikle alakalıdır. Budur. Görüşürüz, hoşça kalın.